İndir de 22 çıkmıştık trafiğe.
Evet, 2021 Hundayi Bayon elektrikli katlanır ayna. Aynamızın bağlantı aparatı kırık. Bu aynamızı birazdan tamir edeceğiz. İç aparatını değiştirip birebir motorunu bir şekilde çalıştıracağız. Aynen bu şekilde olacak inşallah. Şimdi aynayı dağıtma aşamasına geçiyoruz. Birazdan toplayacağız. Halledeceğiz inşallah. Evet, aracımızın aynasını parçaladık. Aynanın kırılan mekanizmasını değiştireceğiz. Birazdan toplayacağız. Aynanın kırılan mekanizması bu. Yani başka hiçbir yerinde bir şey yok. Bunu değiştireceğiz. Orijinaliyle birebir halledeceğiz. Çalıştıracağız Allah'ın izniyle. Her türlü kırılan bayon aynaları itinayla tamir olur. Aynanın bütün malzemeleri burada. Yerimiz İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Geçmiş olsun dileklerimizle. İyi günler. Evet abi, açalım aynayı abi. Evet, aynamızın motor kısmını topladık. Dış kasasını topladık. Birazdan üst kapağını takacağız. Camını takacağız. Sinyalini takacağız. İşi bitireceğiz. Aynayı kapat abi. Her türlü kırılan Hundayi bayon aynaları itinayla tamir edilir. Yerimiz İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Aç abi. Tamamdır.